Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün ay, bak, bugün Hay Day'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ben biraz bir şeyler falan sattım. Şunları alayım. Bugün Hay Day'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu Hay Day'in bölümü kaça git- kadar gidecek bilmiyorum. Çünkü çok izleniyor. on bir like almış geçen attığım video. O yüzden çok teşekkürler. Açıklamayı okuyanlar için o şeyi yapacağım. Sürprizi. Ee, o yüzden beni takipte kalın. Ee, onu bugün atacağım ya da bugün atmayacağım. Bilmiyorum. Şimdi başlayalım yavaştan. Şuradan ne gelmiş? Hiçbir şey gelmemiş bunu. İnternet vişne suyu bende. Şöyle bir şey yok. Şu kamerayı şöyle alayım. Yok böyle almayayım ya. Böyle kötü olur. Hı. Bu kamera açısı iyi. Tamam. Oy elim çok mikrofona. Şöyle şunları yapalım. Alalım. Fan pes tamamla. <gasps> Üf, bir tane şey çıktı. Neydi adı? Unuttum. Şöyle fasulyelerimizi dikelim. Şu buğdayları da dikelim. Ekelim. Ee, bir tane şey istiyor. Adını unuttum. Al. Buğday istiyor bu da. Kaç? sekiz, altı, dokuz tane var. Bir tane bıraktı. Şunu al. Bunu da al. Ama dur. Şey gelmedi. Şu domuzlarımdan şeyi alayım. Bunu da al. Siz de hazırsınız. Hop. Tamam. Şuradan şunu al. İnekler. Sizden de bayağı bir süt aldık. Şöyle şunları da besleyelim. Tamam. Bunları al. Bunu da al. Üf, bayağı geldi yalnız. Kaç oldu şimdi? yirmi bir. Tamam, hepsini yaptım herhalde. Bakalım Hay Day'de ne kadar gideceğiz. Yani kaç seviye olacağız. Belki arkadaşlar yeni bir oyun bulabilirsem inşallah. Bulacağım da. Yeni oyun yok. Eğer bulabilirsem bugün araştıracağım. Ee, bulabilirsem yeni oyunla karşınıza geleceğim.
Hay Day'imsi bir oyun yapacağım. Hay Day'i çok sevdiniz çünkü. O yüzden şey e, Hay Day'de devam edecek çok sıkı. Siz beğendikçe ben yaparım. Geçen videoma on bir like gelmiş. Çok sevindim. Bir de abone olsanız keşke. Çok iyi olacak. Aa dur, ben şunu almamışım. Bir dakika dur. Aa yüz on X P. Var, güzel. Nereye kadar gidecek bu? doksan üf. doksan beşte kaldı. Bakalım şuranın geçmesine. Ne kadar? beş yüz on beş kalmış. Şimdi e, şunları ay şunları ya şunları alalım. E, bu Hay Day'in devam etmesini istiyorsanız e, biraz arttırıyorum. dokuz like, hadi dokuz like. on bir isteyecektim. Geçen videom on bir gelmişti çünkü. Sizi çok yormayacağım yani. Çok istemeyeceğim. Yormayacağım. Ee, o yüzden şey diyeceğim, dokuz like istiyorum. Şu anlık bence dokuz like ki. on iki buradaydık. on beş tavuk besle. beş süt al. Ya sütü daha demin almıştım. Bir dakika. Bu ne olarak diyor? Şu ekmeğe bakalım. Toplama görevi sekiz ekmek toplayacağım. Okey. Şurada nerede? Şu fırın. He. sekiz olur mu? Yetişir mi ya? İki tane de yerim var. Ne kadar süre istiyor ona göre yapacağım. Ekmek beş dakika. Tamam, iyi o zaman. Ya aç şu görevi. Başla. Link. Ha, tamam, farm pes tamamlanmış. Şu depoyu arttırmak için bir tane bant. Aa ben hepsini satmıştım. Anca ben sat. İşte para. Aa şurada Tom. Tom gel artık ya. Ya şu bir günü azalt bir. Gerçi benim de sıfır şey. Neyse. Kampanyanla hiç uğraşamam şu an. Şöyle.
Şu bundan bence gerek yok buna. Şeker kamışım var mı ki benim? Şeker kamışım yok zaten, iki tane kalmış. Onu da ekeyim. Şuradan da yirmi üç tane şey. Birisi yoruma çok güzel oyunmuş yazmış. Bence de öyle. Ee, bu arada yorumda yazmayı unutmayın. Oraya oyun da yazabilirsiniz. Önerdiğiniz oyun varsa onları da oynayabilirim. Şuradan oha yirmi tane e, inek yemi var. Yaşadınız siz. Şurada bir tane şey varmış. Şöyle. Burada çiçek. Ne? Ha, depo mu? Bunu koyacak şu an yerim yok. Dur şunu koy. Şu an ona koyacak yer arıyorum. Şunları atayım depoya. Gelin siz. Onlara da yer bulacağım şimdi. Nerede? Onlar nerede? Biraz şöyle şuraya geleyim. Şu an bulamadım bu arada onları. Ha, şurada. Şunu al koy böyle. Oha, birleşiyorlar mı bunlar? Şöyle. Tarlamı bayağı geliştirdim yalnız. Neredeydi o? Tam bu kadar oldu. Evet. Beş tane. Ee, siz almadınız mı hala ya? Şu tavukları besleyeyim diyeceğim. Tavuk yemine, inek yemine. Şunları ben niye hiç almamışım? Buğdayım yok. Haberim de yok. Adından. Ee, şurada iki bin altın kazan. Hmm. Ne kadar kalmış ona? yirmi beş bin. Elmasa. Elmas demişim. üç bin kalmış. Şu an e, şu satma yerinden üç bin kazanmamız gerekiyor. üç bin nasıl kazanılır? Benim üç bin kazanmak için Yok. Belki bu. Bu max iki yüz yetmiş oluyor. üç tane max sekiz yüz on. Satayım ya. Bir dakika. Kaç X P veriyor? Benim tek aklım şu an full X P'de. X P kaç oluyor? Veriyor. bin dört yüz X P veriyor. Direkt sat. Sat sat sat. Ee, gel. üç tane sat. Bunu da sat. sekiz sekiz daha on altı bin altı yüz. bin altı yüz on, bin altı yüz yirmi. Biraz daha sat. on sat. Satıldı. Ee, iki tane bant sat. Her şeyimi satıyorum şu an. Battık şu an full. Ee, şuradan şu iki tane şey sat. Ee, başka bir tane şundan sat. Ee, sonra bomba bomba yirmi beş ediyormuş. Ee, seksen iki. Al onu da sat. Tamam, şu an bayağı bir zengin olacağız herhalde. Reklam dört dakika. Beklemem gerekiyor. Neyse, onlar satılana kadar bu videomuz bu kadar, burada bitsin bence. Çok uzun oldu. Ee, neyse bu videoya dokuz like gelirse üçüncü bölümünü çekeceğim. Ee, bir tane daha video attım, onu da izlemeyi unutmayın. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay, kendinize çok iyi bakın. Ben bunu kaç kere dedim. Neyse, kendinize iyi bakın, bay bay.